İz Televizyonu'ndan herkese merhaba. yüz dört emekli amiralin yayınladığı Montrö Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili bildiri e, siyaset gündemine oturdu. Geçtiğimiz günlerde on emekli amiralin e, sabah sıfır altı otuz sıralarında evlerinden gözaltına alındığı haberini almıştık. Biz de bu konuyu vatandaşa sorduk. Bakalım vatandaş ne dedi?
yüz dört amiralin e, bildirisinin altına imzamı atarım. E, son derece haklılar ve e, hiçbir darbeyle ilgisi yok bu konunun. Başka da söyleyeceğim pek bir şey yok.
Şimdi bu, bugünkü söylem aslında bir problem yaratmaması gerekir. Neden? E, bu adamlar suçlu değil ki, herhangi bir suç olarak bir belli olan bir şey değil. Yani kanunen sen şusun denmemiş. Şu an sadece bir söylem üzerinden gidiyor. Herhangi bir şey yok. Sonucu yok.
Yani tabii siyasilerin <laughs> ne söyledikleri ayrı, onların haber değeri olur olmaz. Düşünce özgürlüğüne inanıyorum ben. Yani herhangi bir suç unsuru içinde barındırılması halinde cezai yaptırımları Cumhuriyet Savcıları tarafından yerine getirilecektir. Düşünce özgürlüğüne inanıyorum ama şahsi fikrim aynı zamanda hani Akşener'in dediği gibi biraz zevzeklik mi? Bence biraz öyle.
Bence gereksiz görüyorum yani. Yani onların görevi değil o yani. Gereksiz. O, o yöntemi doğru görmüyorum yani. Heh. Çünkü Türkiye'de darbe algı, algısı yüksektir yani. Yüksek. Ona dikkat etmeleri lazım yani. Öyle bir pozisyona düşmemeleri lazım.
Ben şöyle düşünüyorum. Bunlar zaten emekli insanlar. Herkesin fikrini söyleme özgürlüğü varsa onlar da fikirlerini söylemişler. İsimleri de açık açık zaten ortada. Bunun bizim kendi gündemimiz olmadığını düşünüyorum. Bizim gündemimiz yoksulluk, bu ülkede ekonomik problemler ve korona, yani doğru düzgün yönetilemeyen bir e, hastalık e, durumu var, pandemi durumu var. Asıl konuşulması gerekenin bu değil. İnsanların çöpten yemek topluyor olması ve aynı zamanda da korona olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında çok e, fikirlerini söylemişler, geçmişler adamlar.